Gerçek bir taraftar kulüp için harcama yap. Bakarsın gidip taraftar kartı almış. Eğer bir gün kulüp bir sorun yaşar ve paraya ihtiyacımız var derse hemen gidip para yatırır. Takımının galibiyeti için arkadaşlarını, etrafındaki diğer insanlara akşam yemeği ısmarlar. Nerede olursa olsun, hangi bahaneyle olursa olsun takımına harcama yapmayı sever. Mesela diyorlar ki kulübün parası azaldı, pahalı bir oyuncu almak istiyorlar. Bu taraftarların birçoğu toplanıp biz şu kadarını karşılarız, biz de bu işin içindeyiz diyorlar. Ne olursa olsun biz buradayız. Çünkü kulübümüzü seviyoruz. Bir taraftar kendi kulübü için harcama yaptığında herkes onu alkışlıyor. Bunu toplumsal olarak iyi bir şey olarak görüyorlar. Ama bir Şii çocuğu imamı için harcama yapmak istediğinde, özel günlerde harcama yapmak istediğinde, mevlitlerde harcama yapmak istediğinde, imamı için adak adadığında, başkalarının imamıyla tanışmasını sağlamak için bir şey yapmak istediğinde, harcama yaptığında herkes ona itiraz ediyor. Allah'ın bize kazandığımız parayı bu alemin en iyi insanı ve bu alemdeki en iyi konu için harcamamıza izin vermesinin kıymetini gerçekten bilmeliyiz. Ve diğerleri paralarını belki de pek bir sonucu olmayacak işlere harcıyorlar. Ama senin harcadığın bu para öncelikle hem ahiretin için kalacak olan hem de bu dünyada sana karşılığını verecek biri içindir.